Türkiye'de asgari ücret ayarlaması ile iktisat düzelmez. Temelden yeniden yıkıp iktisadı tekrar kurmak lazım geliyor. Türkiye'de nizam faiz düzeni üzerine kurulmuş. 5 tane aile Türkiye'nin bütün parasını avucunda tutuyor. 5 aile. Türkiye'de 5 aile, Türkiye'nin bütün parası onlarda. Onların beslediği 50 aile daha var. Onların da beslediği 500 aile var. 600'ü yok artık. Herkes onlara köle gibi çalışır. Onlar işte 22 bin lira maaş verir. Bu 22 bin lira ne yapılır ya? Ne yapılır? Bunu veren adam bilmiyor mu? Biliyor. Senin benim kadar bu vatanın evladı. Ciğeri de yanıyor bunu söylerken. Yanıyor da ne yapabilir? Çünkü bu iktisadiyatı düzeltmeye lider lazım. Başkan değil. Lider lazım. Yumruğa masaya yumruğuna koyacak. Bütün giriş çıkış paralarına el koyacak. Yani durduracak. Ondan sonra hesaba çekecek. Sen bu kadar parayı nereden aldın?